Kardeşlerim, Allah'ın selamı üzerinize olsun. Şimdi bugün size Kadir Gecesi ile ilgili çok çok kıymetli bilgiler vereceğim. Kadir Gecesi biliyorsunuz ki 1000 aydan daha hayırlı bir mübarek gece. Arkadaşlar size ta Ramazan-ı Şerif'in başında ben demiştim ki bakınız Kadir Gecesi Ramazan ayında özellikle son 10 gün içerisine gizlenmiş bir mübarek gecedir demiştim. Doğru mu? 1000 aydan daha hayırlı diye Allahu Teala Celle Celaluhu Celle Şanu Rabbimiz müjde veriyor. Bu Kadir Gecesi'nin 1000 aydan daha hayırlı olduğuyla alakalı. Şimdi bizim de dolayısıyla bu geceye önem vermemiz lazım. Mesela Ramazan ayının birinci günden itibaren bir kişi her gün 1 TL bile sadaka verse, 1 TL ya, 1 TL sadaka verse o sadakalardan bir tanesi Kadir Gecesi'ne mutlaka denk gelecek. Çünkü Ramazan ayının 1'inden 30'una kadar her gün 1 TL sadaka verdi. 1 TL bak. Onlardan bir tanesi Kadir Gecesi'ne denk gelse 83 yıl boyunca her gün sadaka vermiş gibi sevabı var. 83 yıl demek ne demek biliyor musun? 30 bin gün, 30.295'ti galiba. 83 yıl. Düşünsene 30 bin gün boyunca her gün sadaka vermiş gibi sevabınız var arkadaşlar. Şimdi Ramazan-ı Şerif'te böyle bir güzellik varken bu kaçar mı ben size soruyorum. Ramazan ayının başından beri size dedim ki arkadaşlar her gece zaten sahura kalkıyoruz. Sahura kalktığımızda mümkün mertebe 2 rekat bile olsa teheccüd namazı kılmaya gayret edin. 2 rekat ya. Zaten kalkıyorsun sahura. Zaten elini yüzünü yıkıyorsun. Sabah namazı kılmak için abdest alıyorsun. Kalktığında elini yüzünü yıkarken abdestini de al orada. Çayın kaynamasını beklerken, sofranın hazırlanmasını beklerken, uykunun biraz açılmasını beklerken, belki benim gibi böyle hemen uyanır uyanmaz yiyemiyorsan, ben öyleyim. Ben uyanınca en az bir 10-15 dakika geçmesi lazım. Onun için hanıma diyorum ki beni 10-15 dakika hani erken kaldır. Niye? Hem orada abdestini alıyorsun, bir teheccüd kılıyorsun, bir vakit oluyor, bir açılıyorsun, kendine geliyorsun. Şimdi Ramazan'ın başından beri her gün 2 rekat teheccüd kılsan bunlardan birisi garanti Kadir Gecesi'ne denk gelecek. Kadir Gecesi Ramazan'ın son 10 günde tekli gecelere saklanmış, gizlenmiş diyor. Senin 2 rekat teheccüdlerinden bir tanesi Kadir Gecesi'ne denk geleceği için 83 yıl boyunca, 30 bin gün boyunca teheccüd namazı kılmış gibi sevabınız olacak Allah'ın izniyle.
Anladın mı? Yani çok da bir şey yapmaz ya. Bir ay boyunca 2 rekat kılsan 3 dakikadan 1,5 saat etmez ya hepsinin toplamı. Anladın mı? Hani en baştan beri kılmış olsaydın bir aylık zaman kaybını hani zaman olarak hesap etmek istesen ya 1,5 saat yok ya. O da 2 rekatı eğer 3 dakikada kılarsan, şimdi senin benim 2 rekat kaç dakika? Vız diye kılıyorsun hemen. 2 dakikada kılıyorsun. Arkadaşlar Ramazan ayının başından beri dedim ki size her gün 3 tane Kul huvallahu ehad okuyun. Evet, Kadir Gecesi'nde de okuyacağız ama biz 27. geceyi kutluyoruz. Ama Peygamberimiz ne buyurdu? Kadir Gecesi Ramazan ayının son 10 günü içerisindeki gecelere gizlenmiştir buyurdu. Hatta bizim tembelliğimizi biliyor olacak ki Peygamberimiz bir tık daha ileri götürdü. Dedi ki son 10 günü içerisindeki tekli gecelerde arayın buyurdu. Anladınız mı? Şimdi <clears throat> Ramazan ayının başından beri arkadaşlar, en başından beri en azından hani son 10 günde diyelim artık, her gün 3 İhlas okusa, 3 İhlas okuyan, biliyorsun bir defa Kul huvallahu ehad okuyan Kur'an'ın diyor 3'te birini hatmetmiş sevabı var. 2 defa Kul huvallahu ehad okuyan Kur'an'ın 3'te 2'sini okumuş gibi sevap var. 3 defa İhlas suresini okuyan Kur'an'ın tamamını okumuş gibi sevabı var. Şimdi mesela Kadir Gecesi Ramazan'ın son 10 gününde en azından her gece 3 tane İhlas suresi okusan, bunlardan bir tanesi Kadir Gecesi'ne denk geleceği için 83 yıl boyunca 30.295 gün boyunca her gece Kur'an-ı Kerim'i hatmetmiş kadar sevabın var. Her 3 tane İhlas okumana bir Kur'an hatmi sevabı var çünkü. Söz benim değil bakınız. Söz Hazreti Muhammed Mustafa'nın sözü aleyhissalatu vesselam. Yani akıllı bir Müslüman bu kadar faydayı, bu kadar esrar ve fazileti kaçırır mı ben? Allah için size soruyorum ya. Bir ömre bedel gecedeyiz arkadaşlar. Kadir gecesindeyiz. Onun için sadakalarımızla, dualarımızla, tesbihlerimizle, kaza namazlarımızla, tevbe istiğfarımızla, Resulü Zişan aleyhisselama okuyacağımız salavat-ı şerifelerimizle dolu dolu bir Ramazan-ı Şerif geçirmenizi ben Rabbim Teala'dan niyaz ediyorum. Allah Celle Celaluhu gecemizi hayırlara vesile eylesin. Kardeşler, Kadir Gecesi'nde bol bol tesbih ve duayla, zikirle meşgul olun.
Estağfirullah, la ilahe illallah, subhanallah, la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim, subhanallahi ve bihamdih gibi tesbihlerden bol. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Bol bol bu tesbihlerden çekelim. Çok büyük fayda var. Bu gece melekler iniyor arkadaşlar. Semalardan, 7 kat semadan yeryüzüne, evvela Kabe-i Muazzama'ya, oradan da diyor yeryüzüne yayılırlar. Ne zamana kadar? Tan yeri ağarıncaya kadar. Allah Teala sorarmış. Yok mu derdi olan derman vereyim? Yok mu isteği olan cevap vereyim? Yok mu duası olan kabul edeyim? Yok mu hastalığı olan şifa vereyim? Yok mu bir isteği olan cevap vereyim? Diye Allahu Teala <clears throat> nida ediyor. Şimdi sizin bizim böyle faydası olan bir geceyi kaçırmamız akıl kârı değil gerçekten. Son 10 gününde itikafa girdi müminler. Camiler doldu değil mi? Bakın Ramazan-ı Şerif gidiyor diye üzülüyoruz. Ama Allahu Teala Kadir Gecesini veriyor. Allah Teala Arefe gününü veriyor. Arefe gününü anlatacağım size. Arefe günü mutlaka kanalımı takipte kalın. Bildirimleri açın. Arefe günü öyle faziletler var ki. Diyor ki mesela Allah Teala Ramazan ayı boyunca affettiği kulu kadar Arefe gününde de o kadar kulunu affediyor. Arefe gününün duaları var. Onları anlatacağım size. O zamanı gelince. Onu inşallah arkadaşlar 2 gün. Yarın değil sonraki gün. Değil mi? Perşembe Arefe. Salı çarşamba. Perşembe Arefe. Cuma bayram zaten. İnşallah Arefe gününün duaları da var. Onları da anlatacağım size. Onun için diyorum takipte kalın. Ama bu gece. Bu gece birbirimize, çoluğumuza, çocuğumuza, vatana, millete, memlekete, dine, devlete, ezana, bayrağa, ümmeti Muhammed'e, depremzede kardeşlerimize çok dua edelim. Dualarda onları unutmayalım inşallah. Hayırlarımızı, hasenatlarımızı yapalım. Küslük, dargınlık varsa onları bitirelim. Büyüklerimizi arayalım, soralım, hatırlarını soralım, dualarını alalım, gönüllerini alalım. Hastalar varsa ziyaret edelim. En azından bir arayalım, geçmiş olsun diyelim, dua edelim onlara. Bak sana bu gece çok dua ediyorum deyin. Moral verin inşallah. Çok büyük sevap var. Allah'ım bütün dualarınızı kabul eylesin. Şöyle videonun yorum kısmında kandilleşelim istiyorum. Ne dersiniz? Hadi bakalım herkes bir kandil mesajı yazsın. Dostlar kendinize çok iyi bakın. Kandiliniz, Kadir geceniz mübarek olsun. Allah'ım sağ salim bayrama erişmeyi de nasip eylesin. Dualarınızda bizi de unutmayın. Ben özellikle sizden babacığım için dua isterim. Allah bütün geçmişlerimize rahmet eylesin. Allah'a emanet olun. Selam ve dua ile.